Görsel algı. Üç boyutlu algılama. Çalışma notları. bir. Binoküler görme. Görüntünün iki gözle ayrı kanaldan gelen verilerle kortekse ulaştırılması olayıdır. iki. Odaklanma için gerekli görme türü. Çapraz bakış. üç. Göz odaklanma sürecinde yer almayan faaliyet. Nazal sinir liflerinin görüntüyü kortekse taşıması. Ardından temporal sinir liflerinin görüntüyü işlemesi. dört. Her iki gözün buruna yakın iç kısmı. Nazal beş. Işığa duyarlı hücrelerin oluşturduğu mesaj türü. Elektrokimyasal altı. İki boyutlu yüzeyin üç boyutlu algılanması için gerekli olan. Normal bakışın bozularak her iki gözün paralel bakmasının sağlanması. yedi. Yakın nesnenin büyük, uzak nesnenin küçük görünmesine rağmen aynı kabul edilmesi. Algısal değişmezlik. sekiz. Atmosferik perspektif tanımı. Parlaklık dereceleri, doku dereceleri, renk satürasyonu ve sıcak-soğuk renk manipülasyonu gibi tekniklerle yaratılan derinlik algısı. dokuz. Tek kaçış noktalı perspektif özelliği. Tüm objelerin bir yüzeyi resim yüzeyine paraleldir ve tüm kaçan paralel çizgiler ufuk çizgisindeki tek bir kaçış noktasında birleşirler. on. İnsan gözünün ışığa duyarlılık sınırları. yedi yüz seksen nanometre. Görsel algı. Algısal organizasyon. Çalışma notları. bir. Algılama özelliği olmayan. Her hareketinde bilinçli olmak zorundadır. iki. İnşacı görüşe ait olmayan özellik. İnşacı görüşe göre bilginin çoğu duyular tarafından sağlanır. üç. Yeni durumların içsel ifadesiyle ilgili görüş. Davranışçı görüş. dört. Yoğun bilgi akışını azaltan mekanizma. Bilinç. beş. Uyarının beyinde işlenmesi süreci. Aşağıdan yukarı işleme. altı. Algısal yönelimde kültürel etkiyi vurgulayan kültür vurgusu. yedi. Dikkatle ilgili yanlış ifade. Bireyin odaklanma süresinin beynin algılama hızından daha hızlı olması sayesinde dikkat mekanizması, karşılaşılan tüm görsel verilerin detaylı olarak işlenmesine olanak tanır. sekiz. Gestalt kavramı ile ilgili yanlış ifade. Gestalt deneyselciliği, algılanan dünyanın işaret edilen kanıtlara dayalı olarak bilinmesine değil, daha ziyade algılanan dünyayı üreten nedenlere başvurur. dokuz. En net ve tekil organizasyonu görme eğilimi. Pregnans. on. Kapalı şekil algısı ile ilgili gruplama faktörü.
Uygun figür. Görsel algı. Görsel yanılsama. Çalışma notları. Görsel yanılsamanın açıklaması. Fiziksel gerçeklikle öznel algımız arasındaki kopukluk görsel yanılsamayı açıklamaktadır. bir. Karar mekanizmasının tereddütte yanılgıya yol açması. Bilişsel yanılsama iki. Göz ya da beynin aşırı uyarılmasıyla oluşan durum. Fizyolojik yanılsama. üç. Görme yetisinin etkisiyle ilgili deney sonucu. İnsanın yaşamsal pratiklerine dayalı olan görsel deneyimin anlamlandırma sürecine etkisinin olması. dört. Erken işlenme hatalarına dayalı yanılsama. Geometrik yanılsama. beş. Önceki algıların yenileriyle yer değiştirmesi. Bellek, duygular. altı. İllüzyonun referans çatışmasıyla açıklanması. Belirli bir referansa ait algı kalıbı ile görüntünün anlamlandırmaya çalışılması çatışmaya yol açarak illüzyona sebebiyet vermektedir. Görsel algı. Tasarımda form ve görsel etki kategorileri. Çalışma notları. Retinadaki boyutu biçim algısı oluşturamayacak kadar küçük uyarım. Nokta bir. Form algısı oluşturan elemanlar arasında yer almaz. Ahenk iki. Form kavramı ile ilgili yanlış bilgi. Form bir nesnenin başkalarıyla benzeşen yönlerini tasvir ederken kullandığımız bir nitelikler bütünüdür. üç. Bütün parça ilişkisi için yanlış olan. Bütün parçaların niceliksel toplamıdır. dört. Denge kavramının doğru tanımı. Karşıt iki gücün, iki ağırlığın eşitiyle elde edilen yerleşik konum ve karşıt öğeler arasındaki uyumu, durgunluğu oluşturan doğru orantıdır. beş. Form algısı elemanlarıyla ilgili yanlış bilgi. Doku, görsel bağlamda simge üretmenin temel enstrümanıdır. altı. Görsel etki kategorileri. Armoni, şiddet, hareket, A I. yedi. Birincil görsel kortekste yer almayan özellik. dokuz sekiz. Görsel etki kategorileriyle ilgili doğru bilgi. Yoğunluk, öznenin algı alanına giren ve daha fazla tepki vermesini sağlayan uyaran miktarı olarak tanımlanır. Temel tasarım iki, ölçek and oran. Çalışma notları. bir. bir bola bir oranında tasarlanan müzik albümü kapağı. Kare iki, Titchener dairelerinin diğer adı. Ebbinghaus illüzyonu. üç. Yarım ölçek. bir iki, dört. Ron Mueck'in bilindiği ölçek. Büyük beş. Sanat tarihinde ögeye önem atfetmek için kullanılan özel ölçek adı. Hiyeratik ölçek altı. İnce ve uzun figürlerle insanın varoluşsal sorunlarına odaklanan heykeltıraş.
Alberto Giacometti yedi. İdeal dikdörtgende bir kenar. Bir birimse, diğer kenar, bir on sekiz, sekiz. Fibonacci dizisine ait olmayan sayı. yirmi iki, dokuz. Altın oran dışında, çiçek formlarında da görülen temel şekil. Pentagon on. Üçler kuralına göre tasarımda bulunan güç noktası sayısı. dört dört. Temel tasarım. iki. Değer. Çalışma notları. bir. Siyah ve beyaz arasındaki gri değerlerle ilgili temel tasarım unsuru. Değer iki. Siyah ve beyazın eşit karışımıyla oluşan gri değerin adı. Nötr gri üç. Rengin algılanması için gerekli olan unsurlar. Göz, ışık, nesne. dört. Değerin görsel tasarımda kullanım amacı olamayan. Rengin doygunluğunu değiştirmek. beş. Munsell renk sistemine göre bir rengin nitelikleri. Doygunluk, hakim renk, değer. altı. Katmalı, additive. Renk karışımının ana renkleri, kırmızı, yeşil, mavi, yedi. Gri değerlerin azlığı sonucu ortaya çıkan durum. Yüksek zıtlık, kontrast. sekiz. S B sisteminde B harfinin anlamı. Parlaklık. Saf bir renge eklenerek shade, karanlık ton, elde edilmesini sağlayan siyah, ot. Ç S B sisteminde parlaklık ölçü birimi yüzde yetmesi. Temel tasarım. iki. Alan. Çalışma notları. bir. Kompozisyon öğelerinin yerleştirildiği yüzey. Alan iki. Boşluğu tanımlayan ifade. Kucaklayan, ileriye fırlatan, görülebilir. Üçüncü yüzeyde oluşturulan imgelerin tanımı. Resim dört. Alanı öne çıkaran tasarım kuralı. Üçte bir kuralı. beş. Alan ve doluluğun değerlendirilme biçimi. Birbirlerine zıt olarak görmek yerine birbirlerini tamamlayan altıncı M T. Escher'in tanınma özelliği. Metamorfik çalışmaları. yedi. Henri Matisse'in tarzı, Fovist sekiz. yirminci yüzyılda boşluğun kazandığı yeni anlam. Kütleyi saran bir eleman olmanın ötesine geçmiş heykelin parçası olmuştur. dokuz. Görüntülerin perdeye yansıtılmasıyla elde edilen hareketli görüntüler. Sinema on. Tamamlanmamış parçalardan bütün algısı oluşturan teori. Gestalt teorisi. Tipografi iki. beş. Dizgi düzenleme ilkeleri ve ögeleri. Çalışma notları.
Harf dizgisinde temel yaklaşım sayısı. dört. Temel dizgi yaklaşımı olmayan, yarım blok. Her iki taraftan hizalanan dizgi türü, tam blok. Hoş kenar görünümü sağlayan hizalama, ortalı blok sol, blok dizgisi hangi yüzyıla ait bir tercih? yirminci yüzyıl. En az tireleme, düzenli sözcük boşluğu sağlayan hizalama. Sol blok paragraf imi olarak kullanılan tipografik işaret. P. Paragraf işareti. İlk satırın içeriden başlatılması uygulaması. İçerlek. Çok sütunlu dizgide hizayı koruyan uygulama. Paragraf sonuna boşluk katmamak. Verisi çok olan yayınlarda tercih edilen uygulama. Asılı içerlek kullanım. Tipografi D O iki. Dizgi düzenlemesinde. Diğer olasılıklar. Çalışma notları. Sözcüklerin önemli olduğunu göstermek için yapılan uygulama. Vurgulama. Bir sözcüğe yapılan vurgulama uygulamaları. Hepsi. Kalın yapma, eğik yapma, altını çizme, büyük harf yapma. Yazı